Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi şu sağ sinyal grenajı, bu sol sinyal grenajı. Bunun uç tarafı yok. Yani şöyle karşılaştırırsak, şöyle yaparsak şu kadar bir kısmı eksik. Şimdi bunu nasıl tamamlayacağız arkadaşlar? Bunu nasıl tamamlayacağız? Onu göstereceğim size. Yöntemini göstereceğim. Siz de böyle bir eksik parçanız olduğunda bunu bu şekilde Japon ve karbonat yardımıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın karbonatlar burada. Tamire devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir görmüş olduğunuz kısım var. Burayı sivri şekilde yapmamız lazım. Aynı ayara getirmemiz lazım. Bunun için şöyle bir bant kullanacağız. İsterseniz alüminyum folyo bant da kullanabilirsiniz. Şöyle bir bant kullanacağız arkadaşlar. Bu bantla ne yapacağız? Buradan yapıştırarak, şuradan da yapıştırarak buranın şeklini aldıracağız ve uçta birleştireceğiz arkadaşlar. Bunu daha sonra zımpara vesaire yapacağız. Şimdi ben bu bantlama işlemini yapayım. Tekrar çekime devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi bu hatları takip ederek şöyle güzelce bandı köşeli bir şekilde buraya yapıştırdım. Ve iç kısmına güzelce şeyi yapacağım. Şuranın şöyle durduğuna bakmayın. Düzelteceğim burayı yaparken. Tozla işlem yaptığımız için karbonat içine döküp döküp Japonla kat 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 çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bu eksik parça şurası gibi tamamlanacak arkadaşlar. Şurası eksik olan parça aynı bu şekilde, yani tam şu ayarda burayı tamamlamış olacağız. Şimdi yavaş yavaş şey yapacaksınız. Burayı düzelteceksiniz. Tozu uygulayacaksınız. Ben daha önce şöyle bir şey yapıyorum. Şu kısmı Dremel yardımıyla şu ucuyla burasını biraz şey yapıyorum, oyuyorum. Çünkü daha iyi tutunma sağlasın diye şu kısmını. Şimdi böyle yapıp tekrar yapıştırırken size bir çekim yapacağım arkadaşlar. Şuraları şöyle yaparken düzeltiyorum ben. Böyle durduğuna bakmayın. Yani düzelterek şu şekilde tutarak yapıyorum mesela. Daha sonra da zımparayla aynı hattı, yani aynı hatlarını yakalamış oluyorum arkadaşlar. Kullandığım malzeme orijinal Tayvan malı Evabond 502. Bu gerçekten orijinal yalnız. Dandik bir şey değil. Şu da bildiğiniz herhangi bir marketten alabileceğiniz karbonat arkadaşlar. Karbonatla beraber yapacağız bu işlemi şimdi. Daha önce yapmış olduğum işlemler var. Mesela şu çamurluğu yaptım. Şu çamurluğun şu kısmı, şu kağıtla gördüğünüz kısmı eksikti. Bunu güzelce karbonattan döktüm arkadaşlar. Şu siyah noktayı görüyorsunuz zaten. Şuradan itibaren komple karbonatla kendim yaptım burasını. Daha sonra macun falan çekeceğim işte. Şuraları falan görüyorsunuz bakın. Şu eksik kısımlarını tamamladım karbonatla. Şunun üçgen kısmını tamamladım şöyle. Böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bir yapayım, tekrar çekime devam edeceğim. Nasıl yaptığımı da çekeceğim size.
Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi son hali bu şekilde. Şimdi buraya ne yapacağız? Bir tane karbonatımızdan alacağız. Daha sonra buraya dökmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz sanırım. Evet, baktım. Şimdi karbonattan bu şekilde döküyorum. Şimdi ilk önce karbonatımız iyice yemesi için Japon'u şöyle bir yayacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda bandın şeklini alıyor. Yaparken şurayı şöyle tutmam lazım. Biraz sıkıntı oldu çünkü orası biraz şey duruyor. Evet arkadaşlar, fazlalık olması falan önemli değil. Onu sonradan kesip zımpara yapma şansımız falan var. Şimdi bu biraz tehlikeli iş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Japon'um var. Bu biraz zehirli gaz çıkarıyor arkadaşlar. Onun için biraz dikkatli olun. Nefes olarak hani solumayın bunu. Şimdi ben böyle yaparak bunun katılaşmasını sağlıyorum. Biraz bekleyeceğim çünkü fazla buhar oldu. Biraz uzak durmam lazım. Şöyle görüyorsunuz, bakın. Her tarafına böyle yediriyorum bu emmesi için iyice. Biraz havalandırmam lazım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda güzelce yedirdim. Şimdi bunun üstüne kat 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 karbonatı dökerek bunu komple burayı kaplayacağım arkadaşlar. İşlem bu şekilde. Sonucu hemen paylaşacağım sizle. İşlem bittikten sonra sonucu paylaşacağım. Çok ısınmış durumda. Dikkat edin, bunun hani karbonatı bu Japon'a döktüğünüzdeki gazı solumayın. Gözlerinize de kaçabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuç bu. Sonuç bu şekilde. Bakın. Buraların böyle pürüzlü olduğuna bakmayın siz. Bu parçayı tutması yeterli benim için. Yani eksik grenajlı halden bu şekilde geldi. Burayı daha sonra macunla doldurup güzel bir zımparayla toparlayacağız arkadaşlar. Artık şöyle yan yana koyayım.
Görmüş olduğunuz gibi artık bunun da bir parçası var. Şöyle göstereyim. Artık en son şu kavisli hareketi vermek için buraya tekrar bir parça yapıştırıp onu da tekrar yapacağım. İnce işçiliği kaldı. Şu anda şey tamam, parça işi tamam arkadaşlar. Yani parçamız artık takılmaya, yani daha doğrusu boyanmaya hazır. Bu şekilde inşallah kurtarmış olacağız arkadaşlar bu grenajımızda. Şimdi birkaç tane daha var. Şuraları falan da yapacağım. Birkaç yeri daha var. Onları da hallettikten sonra işlemimiz tamam arkadaşlar. Siz de bu şekilde öğrenmiş oldunuz nasıl grenaj eksiklerinin tamamlandığını. Arkadaşlar bir çılgınlık yapıyorum. Şimdi diğer taraftan şablon aldım şöyle bir tane. Buradaki eksik kısmı bu şablonla dolduracağım inşallah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada parçası yok, görüyorsunuz. Burayı bu şekilde bu şablonla dolduracağım arkadaşlar. Yani üstünü Japonla kaplaya kaplaya gideceğim. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Şöyle göstereyim size. Yani burası eksikti zaten. Şöyle göstereyim size şu şekilde. Eksik burası aşağı kadar. Yani şuranın aynısını şuradan şablon aldım. Tam ters çevirdiğimde diğer tarafa uygulanıyor biliyorsunuz. Bu aynı şablonu buraya yerleştirdim. Şimdi burayı karbonat ve Japonla dolduracağım arkadaşlar. İnşallah başarı sağlarız. Bakalım bir deneyeceğim. Eğer olursa eksik parçayı bu şekilde tamamlamış olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle yapmış bulunuyorum. Görüyorsunuz. Tam şöyle oldu. Alt tarafı banttan söküldüğü için öyle görünüyor. Yani kısaca şu şekil yapmış olduk arkadaşlar. Bu burası, bu burası. İlerleyen zamanda da şuralarını yapacağım. Daha doğrusu yapmasam da olur. Burayı kurtardığımız yeter bana. Evet, bildiğiniz şey. Daha sonra buraya macun falan çekeceğim için pütürler gidecek arkadaşlar. Farı şöyle düzelteyim. Farımızın hali bu. Önden görüntüsü bu arkadaşlar. Şimdi şurası çirkin gibi duruyor ama buralar güzelce zımpara yapıp bir de macun çektikten sonra fıstık gibi olacak inşallah. İlerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Grenajda yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi macun işçiliklerini yapıyorum.
Sol sağ far sinyal grenajı pardon. Sol sağ sinyal grenajı. Bu kafa grenajında arkadaşlar çok büyük bir işçilik yaptım. Sırf uğraştık işte yani macera olsun diye. Şu görmüş olduğunuz kısımdan kırıktı. Buraya Japon ve karbonattan ek yaparak şu hale aldı arkadaşlar şimdilik. Boyadıktan sonra bakalım fark edebilecek misiniz? Şurası da yine şöyle göstereyim. Burası da şuradan itibaren yoktu. Böyle bir şablon çıkarttık arkadaşlar diğer taraftan. Şöyle odaklayayım sizin için. Böyle bir şablon çıkarttım ve bu şekilde üstünden Japon'la giderek Japon ve karbonatla şu parçayı oluşturduk arkadaşlar. Görüntü şöyle. Şöyle göstereyim size. Görüntü bu arkadaşlar. Odak yapalım. Görüntü aynen bu şekilde olacak. Yani elimizden gelen neyse o. Bu şekilde yapmış oldum. Kurtarmış oldum kafa grenajını. Bu ayakları falan şu şekilde metalle yaptım ben. Onları siyah boyayacağım. Görmüş olduğunuz gibi alt sakal tarafı gene tamir oldu. Güzelce bir zımpara yapılacak tekrardan. Şuradaki boyalar tamamen kalktı için buraya macun çektim. Zımpara işçiliği kaldı arkadaşlar. Zımpara işçiliğini de yaptıktan sonra inşallah boyama işlemine geçeceğim. Havalar sıcakken bu işi halletmem lazım. 20-25 dereceyken. Yoksa soğukta biraz sıkıntı olabilir. Şimdilik görüntü bu arkadaşlar. Şu uç tarafını yapmıştım zaten biliyorsunuz. Burayı da motorun üstüne takıp tekrar güzelce zımparayla şeklini vereceğim. Ondan sonrasında motoru tamamlamış olacağız inşallah. Şimdilik görüntü bu şekilde arkadaşlar.